Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye'nin taraf olduğu bir uluslararası sözleşmenin meclis tarafından onaylanması ile ilgili müzakereleri yapıyoruz. Anayasamıza göre usulünce yürürlüğe girmiş olan milletler arası anlaşmaların anayasa aykırılığı iddia edilemeyeceği gibi hukuk normal, normları sıralamasında kanunların ve anayasa hükümlerinin önünde yer alacağına dair bir anayasa maddemiz var. Peki bu açık hükme rağmen Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu Başkan Vekili Sayın Uçum milli hukuktan bahsediyor. Küreselcilere karşı bir milli hukuk tarafında olanlarla milli hukuka karşı olanlar gibi bir ayrımdan bahsediyor. O zaman biz bu uluslararası sözleşmeyi kabul ederken milli hukuktan mı yana oluyoruz yoksa gerçekten hepimiz küreselci mi oluyoruz? Çünkü bu meclis bu kanunu kabul etmekle bu uluslararası sözleşmenin tarafı olarak bu sözleşmeyi kabul edip uyacağımızı taahhüt ediyoruz. Bu çelişkiyi genel kurulun dikkatine sunarak konuşmama başlamak istiyorum. Türkiye yargısında bir iç çatışma izlenimi maalesef uzun zamandan beri yaşanıyor ve buna dair örnekler de var. Gündeme düşen her haber bu çatışmanın biraz daha genişlediğine işaret ediyor. Bu çatışmanın artık gizlenemez bir alana doğru gittiği, sadece muhalif olan kesimler tarafından değil, iktidara yakın olan ya da iktidar tarafından atanmış olan kişiler tarafından da sıklıkla dile getirilmeye başlandı. iki bin ikili yıl, iki bin ikili yıllarda hız kazanan bir yapı yargıda bir çürüme yaratmıştı. Kök salan ve tehdit boyutuna ulaşan bu yapıyı tasfiye, tasfiye etmek için bir başka kötülükten medet umuldu. Yargıda siyasi ve ideolojik olarak bir başka militan kadrolaşmaya gidildi. Elbette tüm yargı camiasını tenzih ediyorum ve aralarında çok sayıda önemli hukukçunun bulunduğunun farkındayım. Ama bu kötü örnekler maalesef yargımızın içerisinde bulunduğu hali ve o iyi niyetli çabaları boşa çıkarmaktadır. Ve adeta bu militan kadro kendisinden öncekiler gibi pervasız davranma konusunda da en ufak bir tereddüt göstermiyor. Öncekilerin temel motivasyonu nasıl hukuk değilse emin olun bu yeni kadronun da temel motivasyonu hukuk değil. Eskiler nasıl gözü kara bir şekilde hukuku siyasetin hizmetine koştularsa yeniler de gözü kara bir şekilde hukuku siyasetin hizmetine koşuyorlar. Hukuk her kesimden muhalifi bastırmanın ve iktidarın oyun sahasını genişletmenin adeta bir aracı olarak kullanılıyor. Tabii ki iktidara bu hizmeti veren hukukçular ödül olarak ışık hızıyla terfiler alıyorlar. Anayasa Mahkemesi üyeliklerine, Yargıtay üyeliklerine, bakan yardımcılıklarına terfi ediyorlar ve yargı mekanizmasının kritik noktalarına da oturtuluyorlar. İki husus var bu çatışma alanı ile ilgili. Bir tanesi bu yeni militan kadro kazandıkları pozisyonlarını yargıda yolsuzluk, rüşvet gibi hususlarla bir kazanıma dönüştürmek için kullanıyorlar. Çünkü bunlar siyaset tarafından korunacakları ve kullanacaklarına dair Büyük bir özgüvene sahipler. Biz onlara hizmet ettik. Elbette şimdi onlar da bizim bazı usulsüzlüklerimizi görmezden gelmek zorundalar gibi bir özgüvenle hareket ediyorlar. Yolsuzluk ve rüşvet iddiaları kısa sürede her tarafa o kadar yayıldı ki artık FETÖ borsalarından ve yargıdaki tarifelerden yargı mensupları bile bahseder hale geldi. Bir noktada artık mızrak çuvala sığmıyor. Öyle ki ülkemizin en büyük şehirlerinden bir tanesinin başsavcısı kendi adliyesinde dönen dolapları Hakimler ve Savcılar Kurulu'na şikayet ediyor ve isim isim vaka vaka bunları Hakimler ve Savcılar Kurulu'na şikayet etmek durumunda kalıyor. Savcının haklarında ihbarda bulunduğu kişiler ise savcının kendisinin kirli işlere bulaştığı iddiasını ileri sürmeye başlıyorlar. Yani tam bir tencere dibin kara, seninki benden kara vakası. Dolayısıyla bu hususları net bir şekilde tespit etmek durumundayız. Bu savaşın ikinci boyutu da şu. Anayasa Mahkemesi'nden beri, uzun bir zamandan beri haz etmeyen bir siyasi iktidarla karşı karşıyayız. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı Anayasa Mahkemesi'nin bir kararından sonra bu kararı tanımıyorum da saygı da duymuyorum şeklinde açıkça Anayasa Mahkemesi'nin aldığı bir karara karşı siyasi bir beyanatla bu karara uymayacağını deklare ediyor. Ve yine Anayasa Mahkemesi'ni kapatma taleplerine dair siyasal taleplerin de yükseldiğini hep beraber görüyor ve müşahede ediyoruz. Dolayısıyla siyasi iktidar siyaseten kapatamadığı ve meclis çoğunluğuyla anayasa değişikliğiyle kapatamadığı bir anayasa mahkemesini kendi kontrolündeki yargı bürokratları eliyle işlevsiz hale getirmeye çalışıyor. Yani meclis olarak siz Anayasa Mahkemesi'ni kapatmazsanız ben onu işlevsiz hale getirecek kişiler bulurum demeye çalışıyor ve bu ihaleye de Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi ve Yargıtay'ın kendisi maalesef teklif veriyor. Elbette Yargıtay'ın uzun bir süreden beri ben de yüksek mahkemeyim, Anayasa Mahkemesi'nde ne eksiğim var kibri içerisinde hareket eden bir kısım mensuplarının olduğunun farkındayız. Ama bu konu bu kibri aşan bir meydan okumadır. Bu meydan okumanın üç boyutu var. Bir, Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararın hiçbir hukuki değer olmadığını ifade ederek Anayasa Mahkemesi'ne meydan okuyor. İki, Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunarak yargı bürokrasisine meydan okuyor. Üç ve esas önemli meydan okuma da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yapılan meydan okumadır. Sayın Meclis Başkanımıza diyor ki sen hala ne akla o gerekçeli kararı genel kurulda okumuyorsun ve bu milletvekilini milletvekili düşürmüyorsun. Derhal düşür talimatını verme hadsizliğinde bulunabiliyor. Onun için Sayın Meclis Başkanımızın bu hukuki tutumunun arkasında olduğumuzu, bu konudaki dirayetli her kararını Saadet Partisi olarak destekleyeceğimizi buradan alenen beyan ediyoruz. Değerli AK Partili kardeşlerim ve arkadaşlarım, değerli milletvekilleri, emin olun uzun bir süreden beri hep iş tuttuğunuz kişiler günün sonunda ya sizler tarafından yarı yolda bırakılmak zorunda kaldı ya da onlar sizin arkanızdan işler çevirmeye başladı. İşte cemaat yargısıyla iş tuttunuz, Ne oldu? Günün sonunda yedi Şubat MİT krizi, MİT tırları davası on yedi yirmi beş olarak ayağınıza dolandı. Bugün de birileriyle iş tuttuğunuzun farkındayız. Ama emin olun gün gelecek, bunlar da ayaklarınıza dolanacak. Çünkü ya siz onları sırtınızdan atmak isteyeceksiniz ya da onlar sizi sırtından atmak isteyecektir. Yargıda hülle atamalarla yargıyı dizayn etmeye çalışıyorsunuz. Birinci örnek Alparslan Altan. Anayasa Mahkemesi raportörüyken Anayasa Mahkemesi'nin bürokrasi kontenjanından bir eksilme oldu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde oyun mu biter? Tuttular Alparslan Altan'ı bir aylığına denizcilik müsteşar yardımcısı olarak, bürokrat olarak atadılar Sayın Erdoğan ve Binali Yıldırım'ın imzasıyla. Ardından ne yaptılar? O bir aylık hülleden sonra Alparslan Altan'ı Anayasa Mahkemesi yedek üyesi olarak belirlediler. Sonra ne oldu? iki bin onda anayasa değişikliğiyle Anayasa Mahkemesi'nin üye sayısını arttırdılar. Ardından da Alparslan Altan'ı üye olarak atıldı. Peki macera burada bitti mi? Elbette bitmedi. on beş Temmuz akşamı Alparslan Altan evinde oturuyor olmasına rağmen suçüstü haliyle ağır cezayı gerektiren bir suç işlediği iddiasıyla gözaltına alındı ve tutuklandı. Normalde Anayasa Mahkemesi üyelerinin ancak suçüstü ağır cezayı gerektiren bir halle gözaltına alınması veya tutuklanması gerekiyordu. Ama gördük ki Alparslan Altan tam da on beş Temmuz günü gözaltına alındı. Peki siz Fethullahçı terör örgütü üyesi olduğunu nereden biliyorsunuz? Çünkü siz Alparslan Altan'ı atarken onun zaten cemaatle ilişkisini bilerek, isteyerek oraya hülle yoluyla atadınız. Dolayısıyla sizden daha iyi onun o yapıyla irtibat ve iltisak halinde olduğunu bilecek başka kimse yoktu ki. Onun için siz atarken onun bağlantılarını bildiğiniz için, hatta o bağlantıları aradığınız için on beş Temmuz akşamı o bağlantılardan şüphe etmeyerek hakkında gözaltı ve tutuklama kararı verdiniz. Ardından İrfan Fidan Yargıtay üyeliğine atadınız. Çünkü Yargıtay üyeliğinden bir Anayasa Mahkemesi'ne üye atanacaktı. Yine üç yüzden fazla Yargıtay üyesi ve kıdem, kıdemli hakim olmasına rağmen tek bir dosyanın kapağını açmamış olan Anayasa Mahkemesi kararlarına direnmiş, terörle mücadeleyle ilgili siyasi her kararın altına imza atmış bir başsavcıyı Anayasa Mahkemesi'ne taşıdınız ve Anayasa Mahkemesi'ni işlevsiz hale getirmeyle ilgili bir adım daha attınız. İnşallah İrfan Fidan'la ilgili hususunuz Alparslan Altan'la ilgili hususa benzemez. Bir diğer örnek İçişleri Bakan Yardımcısı Muhterem İnce. Sayıştay üyesi kontenjanından Anayasa Mahkemesi'ne seçilen Hicabi Dursun'un yaş haddinden emekli ayrılması kesinleşmişti. üç ay sonra süresi dolacak ve siz Muhterem İnce'yi ilk önce Sayıştay üyesi olarak atadınız. Tek bir dosyanın kapağını açmamış olan Muhterem İnce'yi
Sayın Kaya, lütfen tamamlayın.
tek bir dosya kapağı açmamış olan Muhterem İnce'yi Sayıştay kontenjanından Anayasa Mahkemesi'ne üye olarak atadınız. Siz illa ucu size dokununca mı yargı ile ilgili meydan okuyup ey yargı diyeceksiniz? Kozmik Oda davası olur, herkes cezasını çeksin dersiniz. MİT tırları davası olur, bu paralel yapının bir oyunu dersiniz. on yedi yirmi beş olur, Paralel yapının bir oyunu dersiniz. yedi Şubat MİT krizi olur, aynı gün yasa çıkarırsınız. Ama burada Yargıtay'ın verdiği karar herhalde sizin de vicdanınıza sığmış olacak ki sessiz bir şekilde sadece olup biteni seyretmeye çalışıyorsunuz. Ve bir de ulusal yargı, milli yargı diye bir kavramla pisliklerin üstünü örtmeye çalışıyorsunuz. Burada hepimiz insani, evrensel ve vicdani bir yargıdan yana olduğumuzu ifade ederek genel kurulu saygıyla selamlıyorum.